Bize ışık çarpmadığı zaman hayat ölüyor. Hammal, elektrikçi, taşıyıcı olarak görenler de var. Yönetmen gelir mekana bakar, düşünür düşünür. Hadi şurada olsun kamera, bu burada olsun. Keyifli çalışalım yeter ya. Yani ortaya da güzel bir iş çıksın. O mutluluk yeter bana yani. 18 yaşlarından itibaren stüdyolarda ışıkçılık yapmaya başladım. Ondan sonra askere gittim. Askerde karar verdim bir daha bu sinema sektörüyle alakalı bir işte çalışmayacağım diye. Nöbetlerde böyle sık sık düşündüğüm şeydi bu. Sonra asker dönüşü yine bir şekilde yolum kesişti. Tekrar sektöre bulaştım. Daha doğrusu çocukluğumdan beridir sektörün içindeyim. Benim babam da bu sektörün içinde yer alıyordu, çalışanıydı. Beni çocukken setlere getirip götürüyordu. Benim gözümü açtım, gördüğüm ilk iş sektörü, iş alanı filmcilik, sinemaydı. Dev gibi kameralar, kameramanlar, set, kablo, ışık. Ben iş ortamı olarak bunları gördüm ilk olarak. Mesleğine, sanatına zaten bir sevgim var, bir ilgim zaten var. Ama filmcilik sektörünün içinde de ışıkçılık birimine hayranım, çok severek yapıyorum. Zaten zor yanları olduğu için ben çok seviyorum. Yani ışıkta mesela özellikle drama çekimlerinde sürekli zorlayan unsurlar var. Hava şartları var, açılar değiştikçe değişen dar mekanlar, bir çözüm bulmak zorunda olduğum için zaten seviyorum. Işıkta hep bir çözüm bulmak zorundasın. Zor yanları olduğu için o zaten ilgimi, beni cezbeden yanı da o zaten yani. Çünkü ben reji kısmında da bir yönetmen hocamız gel hadi sen reji yap böyle yanına aldı beni. Ama elimde senaryolarla ikide bir bir şey gördüğüm zaman fırlıyordum. Hareket, yani benim hayatımda daha çok böyle harekete dayalı bir yapım olduğu için ışıkçılık dışında bir iş yapamadım ben yani. Ne kameramanını yapabilirim, ne yönetmenlik reji grubunda yer alabilirim. Durağan bir iş yapamıyorum galiba, yapımdan öyle. Şimdi şöyle bir şey var. Sinemada yani setlerde birçok gayret vardır, birçok unsur vardır. Bir makinenin dişlisi gibi, çarklısı gibi set grubundan, sanat grubundan, ulaşımından birçok uğraş var ve bir amaç var. Ortada bir şeyi, bir görseli kaydetmek, onu belgelemek, onu kurgulayıp bir şey yapmak. Ama şimdi şöyle bir şey var. Mesela ben ışığı şöyle görüyorum. Mesela dünyada her şey var, bütün canlılar var, şey var. Ama dünya tersine döndüğü zaman, yani geceye döndüğümüz zaman, bize ışık çarpmadığı zaman hayat ölüyor. Kendi işimi de böyle görüyorum. Sinemanın içerisinde bir ana unsur. Yani aslında ışık sinemanın omuriliği gibi görüyorum. Her şey hazır ama ışık olmayınca hiçbir şeyin şeyi gözükmüyor. Ne sanatın yapmış olduğu sanat ortaya çıkıyor, ne yönetmenin vermiş olduğu şeyler, o mizansenler ortaya çıkıyor. Ne kameranın çektiği, ne oyuncunun yaptığı oyun, hiçbir şey ortaya çıkmıyor. Beni en çok etkileyen o oluyor. Yani bir potonun güneşten çıkıp dünyamıza hayat vermesi gibi benim ışık kaynağımdan çıkan potonların da objelere çarpıp lensin içine yansıyıp oraya hayat vermesi beni Çok etkiliyor. Şimdi dışarıdan mesela bizi izlemeye gelenler teknik ekip çalışırken, izlerken insanlar yoruluyor. Ya diyorlar ki ya biz izlerken yoruluyoruz, siz yorulmuyor musunuz? Şimdi sete geldiğin zaman sette bir aynı ailenden çok set arkadaşlarını görüyorsun. Bir de kimisinden 10 sene evvel çalışmışsın, kimisinden 20 sene evvel çalışmışsın. Biriken anılar oluyor, bir şeyler oluyor. Sette hala hazırda böyle durum komedileri çok olur bizim setlerde. Çünkü insanların dimaklarına hizmet eden bir meslek yaptığımız için, vizyoner olduğumuz için, yani mesleğin icabı o, televizyon mesele. Birçok şeyi kurarken, hayal ederken aklımıza, özellikle yaratıcı ekiplerin aklına bir sürü böyle absürt şeyler gelebiliyor. Zaten böyle ufacık şeyden, nükteden böyle espri çıkartabilen kıvrak zekalı insanların işi bizim iş. Yani bizim sektörde çaycı da olsan, kamyon şoförü de olsan normal kamyon şoförlerinden bir tık akıllı olmak zorundasın. Çaycı da olsan normal çaycılardan bir tık akıllı olmak zorundasın. Çünkü işin dinamiği öyle gerekiyor. Yani biraz fazla akıl gerekiyor. Şimdi akılla işin içine girince bu sefer akılhane espriler çok çıkıyor. Dur bir şeyi yorumlamak farkı çok önemli. Normal hayatta bir şey olur, onu vah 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 bilmem ne diye 50 bin türlü yorum getirilir ama sinema sektöründe sinemacı ona muhakkak bir nükteden bir şey bulur, bir mizahi bir şey bulur. Başına bir hadise gelse bile onu bir sevimli hale getirmesini bilebilir. Böyle insanlar çok olduğu bir ortamda da inanılmaz eğleniyoruz. Kimisi ışıkçıları böyle cyborg gibi duygusuz, tatsız, tutsuz, ben ne dersem onu yapmak zorunda olan, gaz sancısı, açlığı, bir şey, osu busu olmayan, hiçbir ruhu olmayan, hiçbir sanatsal duygusu olmayan, hammal, elektrikçi, taşıyıcı olarak görenler de var. Ama Lubezki gibi ne yaparsam yapayım, ne düşünürsem düşüneyim, son lafı ışık şefimden konuşmadan karar vermem diyen dünya ünlü görüntü yönetmenleri de var. Yani bu aslında böyle bir iç içe geçmiş bir olay. Görüntü yönetmenlerin övgü alması demek benim hoşuma gider. Ben bir görüntü yönetmeninden çalışıyorsam ben biliyorum ki o görüntü yönetmenin sağ koluyum aslında. Orada o hayal dimağındaki canlandırdığı şeyi söyler ve ben onu o hayalindeki şeyi yapması için ön ayak olurum ekip başı olarak, ışık şefi olarak. Bu benim ruhumu da okşar. Öyle ışık için ayrı bir başarı, ayrı bir platform olması, ayrı bir ödül verilmesi, övgü verilmesi de eskiden veriyorlarmış. Işık şefi ödülleri falan veriyorlarmış da. Ne bileyim. Aslında yani film yapmak. Tabii ki bu işin içindeyim. Bağımsız bir film yapmak ama o filmi de çocuklara yönelik bir film yapmak. Benim düşünceme göre biz şimdi yaşını başını almış insanlara ne yaparsak yapalım hiçbir şey ekleyememiş oluruz, hiçbir şey verememiş oluruz. Ama Çocuklara yönelik bir şey yaptığımız zaman ağaça çeken eğilir misali. Benim çocuğum olduktan sonra özellikle ben onu görmüş oldum. Bir proje fikir olarak gelir. Ondan sonra onun bir kuluçka süreci vardır. Ve ondan sonra onun doğum süreci başlar. Tıpkı insanlarda ve tüm nebatatta olduğu gibi. Eğer bu fikir bende doğdu ve kuluçkasını tamamladıktan sonra zaten bu doğacaksa hiçbir engel tanımaz. O aşamada, doğum aşamasında destekse desteği de gelir. İşte organizasyonsa onların hepsi bir şekilde hallolur. Çünkü o süreçte hani bir şeye çok inandığın zaman etrafı da kendini ikna edersin ya böyle derler ya evren de sana inanır, evren arkanda olur diye. O proje geldiği zaman o beklemez, o olur, çıkar, meydana çıkar inşallah. Şimdi şöyle bir şey var. Rahmetli Öztürk Serengil'in bir kitabında, Yeşilçam Benden Sonra kitabında bir şey okudum. Çok etkiledi beni. İskandinav ülkesinde bir panele gitmiş. O panelde konuşmacı olarak Türk artist diye o da davet olmuş. Panelde yanında da Norveç'in en önemli yönetmenlerinden biri varmış böyle. İnsanlar, gazeteciler falan. Gazetecinin biri soru soruyor Öztürk Serengil'e. Türkiye'de diyor kaç tane diyor başrol filminiz var diyor. Öztürk Serengil de demiş ki 300-350 arası falan. Tabii sene 60'lar 70'ler. Yanındaki yönetmen demiş ki ona, Öztürk Bey çevirme hatası oldu galiba. Kaç tane fotoğrafınız var demedi. Kaç tane filmde oynadınız dedi. Öztürk Serengil de demiş ki biliyorum duydum demiş. Evet 350 tane filmde oynadım. Şaşırmış şimdi o. Sonra devam ediyor hikaye. Böyle bir hadise oldu ama ben de akşam otele gittim diyor. Kafama takıldı. O adam bana niye öyle dedi diye. O adamı diyor bir araştırdım bir baktım ki o diyor çok meşhur diyor Norveç'in yönetmeni diyor. Topu topu 4 tane film çekmiş diyor. O zamana kariyeri boyunca. Yani bizde filme bir kere hazırlık süreci çok kısıtlı. Bir projeyi mesela Hollywood olsun şey olsun diğer taraf şey, yapımcılar dünyada bir projenin %60'ını hazırlık sürecini harcıyorlar. %20'sini çekim, %20'sini de pasta yani çekim sonrasına ayarlıyorlar. Bizde hazırlık süreci çok kısıtlı. Dolayısıyla iyi hazırlanamadığımız için mekana gelip mekanda çözmeyi düşünüyoruz. Yönetmen gelir mekana bakar, düşünür düşünür. Hadi şurada olsun kamera, bu burada olsun. Sen şöyle bir gel bakayım bakalım ne olacak. Şimdi bu böyle olmaz yani. Bunun buraya mekana gelinmesi lazım. Senaristin burada yaşaması lazım. Buranın atmosferini bilmesi lazım. Yönetmenin burada kalması lazım. O provanın ofiste yapılması lazım. Burada gelip günlerce yapılması lazım. Misal doğruyu bulabilmek. O yüzden yani biz böyle şipşak olarak gittiğimiz için daha da Kolay kolay <laughs> da düzeleceğine benzemiyor. Ancak çok dev platolar olması lazım. O platolardan yetişen, o platoların akademileri olması lazım. Akademilerden genç, liseden yetişme insanlar çıkması lazım. O platoda çalışan insanların konutları, onların çocuklarının okuyacağı kreşler, böyle komple bir sinema kasabası gibi bir şey yapmak lazım ki oradan o kültür böyle yeniden çıksın o şey. O yüzden ben yakın vadede öyle bir şey göremiyorum yani. Keyifli çalışalım yeter ya. Yani ortaya da güzel bir iş çıksın. O mutluluk yeter bana yani.